Hadi Alaaddin, kalk ve savaş.
Konuşacak hali bile yok. Nasıl savaşacak?
Oğlumu kaybettim işte. Kendi gururumu, biricik oğlumu yitirdim. Kaybettim. Her şey bitti artık.
Hayır. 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 Kaybetmeyeceğiz.
Kalk Alaaddin.
Eğer sihirli hançerin bana zarar verebileceğini düşünüyorsan kesinlikle yanılıyorsun. Çünkü senin için ölümü bile karşıma alırım. Benim annem yapacağım her şeye değecek yegane insandır.
Alaaddin.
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 Dostluk kazanacak.
Melike! Şimdi kardeşimle hesaplaşmaya hazır ol. Gerçek öfke neymiş birazdan göreceksin.
Alaaddin gerçekten haklıydı. O kadar sevecen ve erdemli ki, o kadar seviliyor ki, öyle iradeli ki büyünün kötü güçlerini bile zor olsa da yenebilir. Eğer bu hançerin kötü güçleri bir şekilde yok olursa o zaman benim hiçbir işime yaramaz. Ama Alaaddin bunu kullanarak beni kesinlikle öldürebilir. Bunun anlamı en büyük gücüm benim için bir tehdit haline gelecek. Hayır, onu durdurmak zorundayım.
Yolun sonuna geldim Melike. Bu kötülük tarafından ele geçirileceğimi mi düşündün? Kötü güçlerin kölesi olan kişi tarafından mı? Bir köle asla efendi olamaz Melike. Annemin dualarına, Yasemin'in sevgisine, babamın anılarına ve bu insanların desteğine sahibim. Bunu yok etmen imkansız.
Sana her zaman gerçek ve yalan arasındaki savaşta kazananın hep gerçek olduğunu söyledik. Sözlerimize kulak vermiş olsaydın bugün yaşayacaklarını yaşamazdın.
Şey, Melike Hanım, artık o hançeri sebze doğramak için kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. <laughs>
Gerçeği kabul et artık Melike. Kaybettin.
Mümkün değil. Alaaddin olmazsa annesi olur. Bilezik cini. Bileziğe gireceksin. Bu bir emirdir.
Ve ben senin verdiğin emre itaat etmeyi reddediyorum. Hepimizin bir efendisi var Melike. Ama benimki sen değilsin.
Bana itaat etmeyen cezalandırılır. Çok eğleneceğim. Of. Çok eğleneceğim, çok. <laughs> Ruhsar, yaptığın hataların bedelini ödemeye hazır ol.
Bu kadar yeter Melike. Eğer sözünü tutup annemi serbest bırakmazsan bu hançerle senin şuracıkta canını alırım.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Buradan ayrılırken yanına sevgili dostun şeytanı da al. Bu bilgiyi kulağıma biri fısıldadı. Şimdi bana hemen acımı dindirecek şeyi ver Melike. Yoksa bu hançer
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.